Merhaba, ben Elektrik Mühendisliği Bölümü öğrencisi Şahin Demir. Akıllı sera kontrolü ve uzaktan yönetimi projesi kapsamında oluşturduğumuz sera benzetimlerinin sıcaklık kontrolünü sağlamak amacıyla tasarladığımız güç elektroniği devresinden Zero Crossing metoduyla triac sürerek periyot sayısına dayalı olarak ısıtıcı kontrolünü gerçekleştirdim.
Merhaba, ismim Anıl Uz, Elektrik Mühendisliği bölümü öğrencisiyim. Bu projede Triac'tan gerilim olarak aldığımız veriyi sera sıcaklığına çevirip op-amp'lar aracılığıyla Arduino'ya verdim.
Merhaba, ben Ahmet, Kontrol ve Otomasyon Mühendisliği öğrencisiyim. Projede Arduino kontrol algoritması yazılımında görev aldım. Algoritmayı kısaca anlatırsak, girilen sıcaklık ile anlık sıcaklık değerinin farkı alınıp hata, ardından integral ve oransal kazanç değerleri ve hatayla gerçek işlemler, gerekli işlemler yapılıp kontrol sinyali üretilmiştir.
Merhabalar, ben Yonca Yüksekdağ, Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği öğrencisiyim. Yapılan projede Onur Varıcı arkadaşım ile birlikte seralar ve sunucu bilgisayar arasındaki haberleşmeyi sağlayan client kodunu yazdık.
Merhabalar, ben Onur Varıcı, Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği öğrencisiyim. Yonca Yüksekdağ ile yaptığımız yazılım sayesinde Arduino'dan gelen sıcaklık verileri sunucuya ve aynı şekilde sunucudan gelen veriler de seralara aktarılarak aradaki haberleşmenin kurulması sağlanmıştır.
Merhaba, ben Ahmet Onur Akman, Bilgisayar Mühendisliğinde okuyorum. Ben bu projede yönetici programını ve bu programın arayüzünü kapsayan Android uygulamasının ve bu program ile sera istemcilerin haberleşmesini yöneten server yapısının geliştirilmesi üzerine çalıştım. Şu anda ekranda geliştirilen Android uygulamasını ve arka planda çalışan server yazılımını görüyorsunuz.
Şimdi ise yaptığımız projenin simülasyonunu çalıştırmak için seralarımıza belirli değerler verelim, belirli sıcaklık değerleri verelim. Sera 1'e bağlanalım. Bir sıcaklık değeri atayalım. 33 dereceyi verdik. Şimdi ise sera 1'de 33 değerini görmek için sera 1'imize gidelim. Şu an girilen sıcaklık değerini gördüğünüz gibi yakınsamaktadır. Şimdi sera 2 için sıcaklık değeri vermek için kullanıcı arayüzüne gidelim. Şu an sera 2'ye bağlandık. Bir sıcaklık değeri verelim. 24 derece verdik. Sera 2'mize gidip 24 derecenin olup olmadığına bakalım. Evet, şu an sera 2'deyiz. 24 dereceye yakınsadığını görmekteyiz. Devremiz çalışmaktadır. Şimdi sera 3'e gidelim ve sera 3 için bir sıcaklık değeri verelim. Sıcaklık değeri vermek için tekrardan kullanıcı arayüzümüze bağlanalım. Şu an sera 3'ümüze 43 derece sıcaklık değerini verdik. Sera 3'ümüze bağlanalım. Şu an 43 dereceye yakınsamaktadır. Artışı görmekteyiz.
Evet, devremiz artık 43 dereceye yakınsadı ve bu değerde salınım gerçekleştiriyor. Sera 3'ümüzü de yaptıktan sonra Sera 4'ümüze bağlanarak Sera 4'ümüzün sistemini kapatalım. Şu an Sera 4'e bağlandık, sistemimizi kapattık. Şu an bunu görmek için devremize bağlanalım. Evet, Sera 4'ümüze şu an bağlandık. Gördüğünüz gibi kapattığımızda sistemimizin sıcaklığı düşmektedir. Seraları kapattığımızda dış ortama bağlı olarak soğuduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, biz böyle bir uygulama gerçekleştirdik. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.